Merhaba sevgili izleyiciler, İstanbul Tiyatro Festivali yirmi beşinci kez seyircisiyle buluşacak. Oldukça zengin olan festivalde bu yıl hangi oyunlar yer alacak? Biz şimdi festival direktörü Leman Yılmaz'la konuşacağız. Leman Hanım, öncelikle bizi ağırladığınız için çok teşekkürler. Nasılsınız?
Eee, festival yaklaşıyor.
Evet.
<chuckles> Dolayısıyla ve büyük bir heyecan var tabii ki.
Tabii çok zorlu bir yıl geride bıraktık. Yani herkes için, özellikle de e, kültür sanat alanı için. Ve yavaş yavaş onun yaralarını da sarmaya başlıyoruz. Şimdi biz bu yıl yirmi beşinci Tiyatro Festivali'nin programına baktığımız zaman çok zengin bir seçki aslında sanatseverleri bekliyor. Ee, öncelikle e, ve gerçekten çok da güzel bir sloganı var. Bu zamanda tiyatro. Böyle başlayalım. Bu zamanda tiyatro nasıl oluyor?
<chuckles> Bu zamanda tiyatro zor oluyor tabii, emm, her anlamda ama bu zamanda tiyatronun olması da gerekiyor. Eee, s ş sloganımızı biz de çok sevdik. Çünkü, eee, biliyorsunuz geçen yıl da festivali yaptık ve, eee, çok o ağır şartlar altında yaptık. Eee, koşullar değişti. Pandemi sürecinde yeni, eee, ımm, koşullarla birlikte iki kere değişmesi gerekti saatlerin, programın. Eee, o bizim için tabii ki çok önemli bir deneyim oldu. Eee, ilk kez karma bir festival yapısı denemiştik, program yapısı denemiştik. Bu yıl da bu karma yapıyı koruduk çünkü, eee, durum gösteriyor ki pandemi bitse de sonrasında da aslında çevrim içi programlar sadece İstanbul'dan değil, eee, İstanbul dışından da, eee, seyircinin ilgisini çekiyor. Dolayısıyla s büyük bir olasılıkla bu yapıyı koruyacağız. Ama tabii ki dengeleri değiştiriyoruz. Geçen yıl yerli yapımlarımızın büyük bir bölümü daha çevrim içindeydi. Yurt dışından zaten bir oyunumuz vardı. O da açılış gösterimizdi. Çünkü sınırlar kapatılınca gelemediler. Eee, bu yıl da, eee, yine uluslararası programımız var. Eee, yerli yapımlarımız prömiyer yapıyor sahnelerde özellikle. Eee, eğitim programımız var. Çocuk ve aile için özel bir programımız var. Eee, dolayısıyla olabildiğince dengeleyerek, eee, iyi bir program çıkarmaya çalıştık ekipçe.
Evet. Şimdi tabii e, tiyatro severler için merakla beklenen e, sadece yerli yapımlar değil, aynı zamanda hani belki de hiçbir zaman izleyemeyeceğimiz, yurt dışına gidip izleyemeyeceğimiz oyunları İstanbul Film, İstanbul Tiyatro Festivali'nde izliyoruz. Bu sene neler var? Gerçekten hani baktığımızda on bir yabancı e, yapım olacak, tiyatro olacak. Onlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki.
Çünkü gerçekten hani çok çok iyi ekipler gelecek.
Eee, fiziksel ve çevrim içi olarak tabii ki. Eee, bizim geçen yıldan beri, eee, Dutch Performing Arts'la, Hollanda ile birlikte üs üzerine çalıştığımız bir proje vardı ama geçen yıl tabii ki pandemi, eee, olunca, eee, sadece bir oyun yapabiliyorduk. O da sınırlar kapatılınca gelemedi. Babamı Kim Öldürdü. Bu yıl aslında, eee, geçen yıldan beri üzerine çalıştığımız bir projeydi. Medea. Eee, Simon Stone yönetmeni ve Simon Stone şu anda, aaa, gerçekten dünyada sayılı yönetmenler arasına girmiş durumda. Eee, Medea'da, eee, hem, eee, Antik Yuna Yunan'daki o gerçek öyküyü izleyeceğiz hem de bugüne uyarlanmış bir metin de var karşımızda. O iki hikâye, eee, iç içe geçirilmiş, eee, olarak Simon Stone metni yeniden yazıyor. Eee, bu anlamda kalemi de çok güçlü bir yönetmen. Dolayısıyla da, eee, Medea'yı izleyeceğiz. Yine a Oidipus var ama Oidipus biraz daha farklı bir formatta. Yani ne tam fiziksel ne tam çevrim içi. Eee, Ivo van Hove yönetiyor International Theatre Amsterdam'da hem sanat yönetmeni hem de bu tür projeleri özellikle canlı yayınlarda ya da, eee, kayıt olarak gösterilecek olarak olan oyunlarda ki Oidipus kayıt olarak gösterilecek. Eee, mutlaka seyircinin bu oyunları kayıt dahi olsa fiziksel mekânlarda izlemesini şart koşuyor.
A, güzelmiş.
Eee, ve evet, eee, dolayısıyla Oidipus Atlas Sineması'nda gerçekleşecek. Eee, Pippo Delbono geçen sene seyircilerimiz, eee, çevrim içi olarak onun, eee, bir oyunuyla buluşmuştu. Eee, Pippo Delbono bu sene fiziksel olarak yine, eee, Neşe oyunuyla geliyor. Festival programında yer alıyor. Zaten kendisine de, eee, oyun sonrasında, eee, onur ödülünü takdim edeceğiz. Eee, bir diğer fiziksel yapım, eee, ise bir dans gösterisi. Eee, Alice Almi Waterfloor Fransa'dan geliyor. Eee, onun da, eee, Müze Gazhane'de yapıyoruz. Aslında açık havada, eee, yapılan tek gösterimiz de olacak. Bir taraftan ücretsiz bir etkinlik de olacak ve, eee, aslında beden ve su ilişkisi üzerine, eee, bir kurgusu var dans gösterisinin de. Çevrim içi tabii ki çok zengin çünkü biz de aynı şeyi düşündük. Yani uzun zamandır hiçbirimiz aslında festivallere gidip o oyun izleyemedik. Bizim seyircimiz, tiyatro festivalinin izleyicisi mutlaka tatile de gitse, eee, iş seyahatine de gitse mutlaka bu, ııı, oyun izlemeden, dans gösterisi izlemeden, eee, o yapamayan bir seyirciydi ama, eee, tabii ki seyahatler, eee, sınırlanınca bu o olanaklardan, eee, hepimiz mahrum kaldık. Do eee, biz de bunu düşünerek çevrim içi, eee, programda daha ağırlıklı olarak yabancı gösterimlere yer verdik. Eee, Crystal Pite, Kanadalı yönetmen, eee, koreograf, eee, biliyorsunuz Netherlands Dans Tiyatrosu bir ana toplulukla, eee, The Statement'la gelmişti iki bin on sekiz yılında ve hala üzerine konuşulan bir dans gösterisi, bir koreografi. Crystal Pite'ın işlerini ben takip ediyordum uzun zamandır ve, eee, gelmesini çok arzu ediyordum. Hatta pandemi olmasaydı, yani uçuşlar iptal edilmeseydi ben gidip, eee, Hollanda'da buraya, eee, programladığımız işini seyredecektim sahne üstünde, Müfettiş'i izleyecektim.
Eee, şimdi Müfettiş çevrim içi programımızda. Eee, bir gösterimi daha olacak, bir işi daha olacak Crystal Python. Bunun yanı sıra Paris Opera ve Balesi'nden, eee, çok özgün bir iş, eee, yine programda. Eee, Paris Opera ve Balesi'nin genel sanat yönetmeni dört koreograftan bugün yaratmak üzerine, bugün yaratsaydınız nasıl, eee, neler yapardınız üzerine, eee, dört koreografın cevabı aslında, eee, danslarıyla verdiği cevap. Hem kendileri de dans ediyor, eee, kısa, küçük kısa bir bölümde, eee, hem de kendi koreografilerini sunuyorlar. Eee, arkasından Golden Mask Festivali ile iki bin on sekiz yılında başlamış olan işbirliğimiz devam ediyor. Bu festivalde maalesef fiziksel bir kurgu yapamadık ama, eee, onlarla da tekrar çok güzel bir işbirliğine girdik ve bu sefer Golden Mask İstanbul çevrim içi projesini yarattık. Eee, Rusya'dan da çok önemli çağdaş yönetmenlerin üç oyunu, e, bunlar Ayı, e, Boris ve Güneşin Çocukları olmak üzere yine programımızda yer alıyor. Bir de bir çocuk etkinliğimiz var, Alice. O da yine Hollandalı De Stilte topluluğunun işi.
O da biraz farklı bir yorumla değil mi? İşte o çocuk oyunu da.
Evet.
Peki ben, e, Ayı'yı merak ediyorum. O nasıl bir, e, hani şey içerik içeriyor acaba?
E, Ayı aslında geçen sene de biz çok istedik ama, e, pandemiden dolayı o da, e, tekrar iptal oldu tabii ki gelişleri. E, Ayı aslında Çehov'un, e, bizde de sahnelenen eserlerinden biri.
Hı hı.
E, Rus, e, bu, bu kez biraz daha, e, müzikal bir formatta izleyeceğiz. E, müzik de var. E, daha musical theater dediğimiz bir formatta izleyeceğiz. Dolayısıyla çok keyifli bir oyun o da.
Ya aslında bu yıl gerçekten böyle belki de yıllardır görmek istediğimiz oyunları, e, ya da hani böyle acaba nasıl ulaşabilirim, nereden takip, takip edebilirim dediğimiz oyunları işte, e, İstanbul Tiyatro, Tiyatro Festivali'nde izleyebileceğiz. Peki yerlilere gelirsek, çünkü, e, hani İstanbul Tiyatro Festivali, e, yerli, e, tiyatrolar için de çok önemlidir. Çünkü belki de ilk kez hani böyle farklı, belki de hani, e, sergiledikleri oyunların dışında ilk kez, e, oyunlarını gösterdikleri, e, yer festival.
Hı hı.
Neler olacak? Yine bizi böyle şaşırtan oyunlar gelecek mi?
E, yerli yapımlar her yıl olduğu gibi festivalde, e, bu yıl da premier yapacaklar. Çünkü yerli yapımlarımız gerçekten bizim için çok değerli, çok önemli. Festival programının omurgasını oluşturuyorlar. E, bu yıl, e, yerli yapımlarda sahnelerdeyiz daha çok. E, iki yapımımız sadece, e, çevrim içi olarak, e, se-, seyirciyle buluşacak. Yine Podakto yapımın, e, Açık Ailesi ve, e, e, bir diğer, e, oyunumuzda, e, Virginia Woolf'un, Woolf'un Kendime Ait Bir Odası.
Bunun dışında Kulak Radyosu olarak, eee, programda yer alıyor. Diğer oyunlarımız da prömiyer yapacak. Eee, Toz'la açacaktık festivali. Eee, sevgili Zerrin Tekindor, eee, prova sırasında küçük bir sakatlık geçirdi. Dolayısıyla oyunu ertelemek durumunda kaldık. Eee, yirmi dört yirmi beş Kasım'da seyirciyle, eee, festivalin sonunda buluşacak oyun. Eee, bunun yanı sıra Emre Kınay'ın, eee, rol aldığı, oynadığı Irgat yine programımızda. Sevgili Zehra İpşiroğlu'nun kaleminden çıkan Yüzleşme, eee, Birazdan Gideriz, Şimdi Yağmur Yağıyor, Kadıköy Emek Tiyatrosu. Eee, Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatro Festivali, yani, eee, tiyatro ödüllerinin, eee, geçen yıl ödül alan oyunlarından Istırap Korosu, Gabriel'in Düşü, Vişne Bahçesi bu yılın evet, eee, renkli oyunlar arasında yer alıyor. Bir de tabii ki bir yapımımız var. Tiyatro Festivali yıllardan sonra tekrar, eee, kendi yapımlarını sahnelemeye başlıyor bu yıl. Eee, ortak yapım projesinin, eee, ilk oyunu olacak. Beş kurum, eee, geçtiğimiz yıl pandemi döneminde özellikle yeni metinlerin Türk tiyatrosuna kazandırılması konusunda bir proje başlatmıştı. O projenin ilk oyunu, her kurum iki oyunu sahiplenmişti. Eee, bizim de ilk oyunumuz, eee, Beni Sakın Yumruklar'dan Ceren Ercan yazdı metnini. Yelda Baskın yönetiyor. Yiğit Sertdemir ve Ecem Uzun oynuyorlar.
A, çok güzel. Eee, şimdi tabii o o eee, şu soruyu sorayım size. Şimdi hani biz, eee, pandemiyi atlattık ya, eee, üretim anlamında yine tiyatrolar, eee, yani hani şeyi bırakmadılar değil mi? Oyun üretmeyi bırakmadılar. Hani zorlandınız mı? Hani bu yıla oyun, festivale oyun almakta, özellikle de yerli yapımlarda.
Eee, festival başvurularını açtığımızda tabii ki yine çok sayıda oyun vardı. Eee, ama bu yıl biz ilk kez, eee, yıllar sonra, ımm, iki tema belirledik aslında. Evet, eee, ortak yapımı, eee, bu sene, eee, biz festival çerçevesinde sahneliyoruz. Eee, bunun dışında, eee, az önce konuştuğumuz gibi de çok sayıda tabii ki, eee, prömiyerimiz var. Emm, Kadıköy Emek Tiyatrosu ilk kez festival programında yer alıyor. Çok mutluyuz. Çünkü uzun zamandır takip ettiğim topluluklardan ve işlerini sevdiğim topluluklardan biriydi. Eee, Murat Mahmut Yazıcıoğlu'nun iki metni var. Hem Toz'u yazdı hem de Istırap Koro-, Korosu'nun, eee, oyun yazarı. Eee, bu nedenle, eee, biz de çok büyük bir heyecanla bütün bu oyunları bekliyoruz.
Oyunları hem yerli, eee, daha çok yerlilerden sorayım bu soruyu. Eee, sizce, eee, hani bu yıl, bu yılki temalardan yola çıkarak da bunu sormak istiyorum. Eee, sizce bizim, eee, yani çağımıza tanıklık ediyor mu kendi tiyatromuz, Türk tiyatromuz? Hani değerlendirdiğiniz oyunlarda?
Eee, bence evet. Yani zaten, eee, festival olarak, eee, programı alırken de biz buna çok dikkat ediyoruz. Yani, eee, çok sayıda metin var. Eee, tabii ki, eee, bu bir şeydir, tercih meselesidir, beğenidir. Eee, kimi zaman başvurularda öyle metinler oluyor ki işte, Yabancı bir metin çevrilmiş, çok sevilmiş, eee, yönetmen ya da topluluk sahneye koymak istiyor olabilir. Eee, ama, eee, burada önemli olan tabii ki her şeyi düşünmek. Yani içinde yaşadığımız toplumu da düşünüyoruz, içinde yaşadığımız dünyaya, yani, eee, o kadar çok farklı bakış açısıyla değerlen değerlendiriliyor ki o metinler. Ama şurada şunu da ben, eee, söylemek isterim. Mesela daha yeni, eee, profesyonel işlerini yapmaya başlamış bir topluluğu da, eee, biraz bekleyin diyoruz çok açıkçası. Çünkü biraz deneyim kazanmaları gerekiyor. Sonuçta yaptığımız festival, düzenlediğimiz festival uluslararası bir festival. Yurt dışında çok bilinen, tanınan bir festival. Kimi zaman, eee, bu yıl yapamadık, geçen yıl da yapamadık pandemiden dolayı ama showcase programlarımız var. Yani yurt dışından, eee, yabancı yönetmenler gelip festivalde oyunları izleyip kendi festivallerine ya da tiyatrolarına programlayabiliyor. Bu sayıda çok oyunumuz yurt dışına gitti festival programından. Eee, dolayısıyla bunlara o olabildiğince dikkat ediyoruz. Yani, eee, ve tabii ki şey çok önemli, o o üretim çok önemli. Bir şeyler söylemesi, bugüne ait bir şeyler söylemesi çok önemli. Bunun illa, eee, mesela Medea örneğinden kalkı eee, yola çıkarsam çok, ya binlerce yıl önce yazılmış bir metin. Fakat bugün hâlâ daha canlılığını koruyor. Bugün hâlâ daha söylediği bir şey var. Eee, ama yönetmen sadece, eee, tercihi Simon Stone alıp metni birebir sahneye koymamış. Eee, Amerika'da yaşanan gerçek bir olayla o metni birleştiriyor bir şekilde, yeniden yazıyor metni. Bu tür, eee, çalışmalara çok rastlıyoruz. Mesela aslında f festival programında O Oidipus da, eee, benzer bir öyküye sahip. Oidipus'a mesela, emm, İngiliz yönetmen, eee, Robert Aitken'in bir oyunu, sahnelemesi. O da mesela şeyi çok seviyor, metni alıp, klasik metni alıp yeniden yazmak ve güncelleştirmeyi, bugüne ait metinler sunmayı. Eee, bu da, eee, çok önemli bir şans diye görüyorum ben. Çünkü, eee, o zaman gerçekten bir tiyatro metninin aslında iyi bir tiyatro met metninin seyirciye yüzyıllar boyunca nasıl ulaşabildiğine tanık oluyorsunuz. Eee, önemli olan o. Ge arkanıza dönüp baktığınızda bir şeyler bırakabilmek. Bu metin olabilir, bu sahneleme olabilir. Eski metin olur, yeni metin olur. Bu çok şey değil ama gözünüzü kapattığınızda sahnede izlediğiniz oyun size belleğinizde, hafızanızda bi bir görüntü bırakıyorsa ya da o o oyundan bir replik kulağınızdaysa ya da bir oyuncunun, eee, sahnedeki performansından, bunların ben çok o önemli olduğunu düşünüyorum. Bazı bazı metinler, bazı oyunlar suya yazı yazar gibi gel ili oturuyorsunuz koltuğunuza, izliyorsunuz, bitiyor. Bir süre sonra da, aaa, yitip gidiyor. Ben, eee, önemli olanın gerçekten, eee, bireys bireysel olarak seyircide eee, iz bırak bırakmasının çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Eee, belki hani böyle yıllardır hep konuştuğumuz bir konu var. Eee, tiyatro metinlerini, metinleri üzerinde özellikle de hani kendi, eee, hikayelerimizi yazma konusunda. Galiba bu yıl hem sinemada hem tiyatroda biraz aşılmış durumda. Gerçekten, eee, hani, eee, üretimlere baktığımız zaman biraz içerisinde olduğumuz, yani kendi hikayelerimizi sahneye yansıtabiliyoruz. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Eee, o evet, son yıllarda, eee, oldukça sahneye taşınmaya başladı ve çok da güzel bir gelişme olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet. Peki, e, bu yılki Onur Ödülü'ne gelirsek, e, kim alacak Onur Ödülünü, ödülünü?
Eee, aslında iki, tabii ki iki ismimiz var bu yıl Onur Ödülleri'nde. Eee, sevgili Ayşegül Yüksel hocamız, eee, Profesör Doktor. Eee, Ayşegül Hoca bizim danışma kurulumuzdaydı ve uzun bir süre birlikte çalışma keyfini yaşadık. İnanılmaz güzel toplantılarımız oldu birlikte. Eee, benim gerçekten hepimiz için çok değerli çünkü yazdığı eleştirilerle, yazdığı yazılarla, araştırmalarıyla, kitaplarıyla, eee, yıllar boyunca hepimize yön verdi. Hoca olarak yön verdi. Tiyatro sanatına çok önemli emeği geçti, katkısı bulundu. Ayşegül Yüksel Hoca'ya takdim ediyoruz. Eee, diğer ödülümüz de Pippo Delbono'ya. O da yıllardır, eee, sahneye koyduğu farklı ıs-, eee, oyunlarla diyeyim ben. Çünkü Pippo Delbono da sadece profesyonel oyuncularla çalışmıyor. Eee, hatta işte, eee, geçtiğimiz Şubat ayında ve, eee, yaşamını yitiren, eee, Bobo, eee, onun uzun yıllar, eee, sahnede birlikte çalıştığı, aslında oyuncu olmayan bir psikiyatri t-, eee, kliniğinde tanıştığı, eee, ve sonra zaman içinde dostluğa dönüşen ve onu sahneye alıştıran, okuması yazmasının o-, olma, olmadığı bir oyuncu, oyuncu olarak karşınızda görüyorsunuz.
Hı hı.
Eee, bu, bu, ııı, hikayeler bence bu yol hikayeleri çok etkili oluyor. Ve tiyatro sanatı gerçekten o anlamda bu yol hikayelerini çokça içinde barındıran bir sanat alanı. Eee, bu nedenledir ki binlerce yıldır o canlılığını, yaşamla olan iç, iç, iç içeriğini koruyor tiyatro.
Peki. Ben çok teşekkür ederim. Anlattıklarınızdan da bizim bir an önce yani hani böyle güzel bir program oluşturup eminim izleyicilerimizin de hemen tiyatro festivalini takip etmemiz gerekiyor. Gerçekten güzel hikayelere tanıklık edeceğiz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Kültür sanat sezonunun açılmasıyla birlikte İstanbul'da etkinlikler tüm hızıyla devam ediyor. Birbirinden güzel etkinlikler bu yıl sizlere alınan önlemlerle birlikte sizlere sunulacak. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.